Ben Azra Oğuz, 12 yaşındayım. 1,5 yıldır güreşle uğraşıyorum. Turnuvalarımız var. Başaracağıma inanıyorum. Kemal Hocama ve başta Bozüyük Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.
Boksu çok seviyorum. Hocama teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Benim adım Yusuf. Burası çok güzel. Hem de yüzmeyi seviyorum.
Merhaba, benim adım Metan Kuyucu. 10 yaşındayım. Ben büyüyüp baş pehlivan olmak istiyorum. Bozüyük bizi destekle.
Mutlu belediyecilik, mutlu aileler, mutlu çocuklar.